Pastörize süt açıldıktan sonra kaç gün dayanır? Pastörize süt raf ömrü çok kısa bir besindir. Açılmış pastörize süt birçok kapalı açılan üründe olduğu gibi kısa sürede bozulma eğilimi gösterir. Rafta 3 gün kalan bu süt ev tipi buzdolabında eğer kapağı açıldıysa bir gece kalabilir. Günlük süt olarak kabul edilen pastörize sütler kısa süre içinde tüketilmesi tavsiye edilen bir süttür. Evinizde pastörize süt varsa ve uzun süredir buzdolabında bekliyorsa hiç düşünmeden dökebilirsiniz. Kapağı açık şekilde bekleyen pastörize süt besin değerini kaybettiği gibi sağlıklı yönünü de kaybedecektir. Herkese sağlıklı günler dileğiyle, hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.